Merhaba arkadaşlar, ben Cevat. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün 19 Şubat 2021 saç ekiminin tam 12. ayı dolu dolu doldu. 5 günde geçmiş olduk. Artık saç ekiminin tam bir senesi doldu. Hani mesela olmadığında gidip dava açma hakkınız doğuyor. Bu arada bilginiz olsun arkadaşlar, belki bilgisi yoktur. Yani yeni ekim de yapılabilir. İkinci ekim için 12 ay diyorlar. Yani tam bir senemiz doldu. Bir sene bitince saç ekiminde sonuç bu. Yani böyle göstereyim size. Dağıtalım biraz. Şöyle şöyle göstereyim. Ben kolaj attım arkadaşlar. Eski halimi de attım. Yeni halimi zaten biliyorsunuz. Yani benim bura bayağı yoktu. Yani iyi bir ekim oldu ama bana diyorsanız ki hani çok böyle hayal ettiğim gibi olmadı. Ne böyle çok kötü diyebilirim ne de böyle uçuyor kaçıyor diyebilirim. Sonuç bu. Ben memnunum. Onu söyleyeyim, memnunum. Ama hani böyle hayal ettiğim gibi de olmadı. Hani ben buna da razıyım. Bu sıkıntı yok ama hani çok da böyle şey, nasıl söyleyeyim, böyle çok böyle diğer videolara baktığımda çok istediğim olmadı ama orta şeyde iyi saçımız var. Kimse artık keltoş babana koş <laughs> demiyor. Bitti o günler. Yani aşağılamıyor. Yok 20 yaşında saçı döktün, yok 30 yaşında saçı döktün. Yani hokkabaz abilerimiz var böyle. Hayatı böyle çözmüş hokkabaz abiler olur. Sizin hayatınızda vardır. İşte saçı döktüm mü 20'de 30'da falan onların sesi kesildi. Bana özgüven geldi. Yakıştığını düşünüyorum. Eski hallerime baktıkça mutluyum. Herkese de buradan çok teşekkür ederim. Bu son videomuz. 15. ayda belki bir video atabilirim. Ama bu kanaldan saç ekimi videosunun son videosu olabilir. Yani yüksek ihtimal. Hakkınızı helal edin. Kırdıysam, üzdüysem eğer. Benden yana haklarınız helal olsun. Bir tek bu perukçulara hakkımı helal etmiyorum. Bu kanalımı ısrarla gelip yok peruk candır gerisi heyecandır falan diyen müptezel arkadaşlara söylemek istiyorum. İnşallah rüzgar çıkar da <laughs> uçar o peruklarınızla. Ben de kurtulurum, siz de kurtulursunuz. Yok protez saç, protez kol mu bu? Protezin, saçın protezi mi olur? O da peruk. Yani uçmuyordur, kaçmıyordur o da ama yani bana soracaksanız yani bu süreci atlatmış bir kardeşiniz olarak yani peruk meruk işine girene kadar ektirin abi, rahat edin. Yani en azından kendi saçınız. Yani protez saçlar biliyorum daha şey oluyor, sık oluyor da yani yarın bir gün evlenirsin, karının yanına çıkarırsın. Ondan sonra boynuzlu böyle yersin yani. Ondan sonra niye boynuzlanıyorum ben deme yani.
Protez saç falan uzak durun arkadaşlar. Eğer imkanınız varsa zaten aynı da para galiba, para olarak da. Ha acılı mı acılı saç ektirmek. Sıkıntılı ama kendi saçınız bir kere, onu öyle düşünün. Bir de benim saç dökülmem durdu. Artık benim saçım dökülmüyor. Bu bir tedavi arkadaşlar. Bir de öyle bakın yani. Saç ektirmek tamam şey gibi, makyaj gibi düşünüyor arkadaş, estetik gibi de bir de tedavi yönü de var. Benim saç ekilmem durdu. Doktora gittim mesela, yemeğime artık dikkat ediyorum, yediğime, uykuma dikkat ediyorum. Saç uykusuzluktan dökülür, stresten dökülür, yetersiz beslenmeden dökülür, kalıtsal sebeplerden dökülür. Bir sürü sebebi var. Ben şampuan bile 100 liralık şampuan kullanıyorum. Artık yani saçıma gereken önem veriyorum. Hiç şöyle mole bir şey sürmüyorum. Bakın gördüğünüz gibi dökülmem durdu. Yani saç ektirmek bir tedavidir. Eğer ihtiyacı olan arkadaş varsa da tavsiye ederim. Ama böyle benim de böyle hayal ettim yani, Savaşçı diye bir dizi var. Kaan Bozok gibi olsun dedim. Çok da böyle hani istediğim gibi olmasa da fena da olmadı. Tekrardan hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Eğer sormak istediğiniz bir şey olsa da gene cevap veririm. 15. ay videosu yani bir gelişim olursa yapayım, öyle söyleyeyim. Yani söz vermeyeyim ama bir gelişim olursa yapmaya çalışayım, yapayım. Ama şöyle söyleyeyim, ben tarih mezunuyum arkadaşlar. Tahmin edeceğiniz gibi de atanamadım. Yani tarihle alakalı KPSS videoları yapmak istiyorum. Hani bu yasaklar kalkınca gidip tarihi mekanları tanıtmak istiyorum. Hani saç ekimi dışında da videolar görürseniz şaşırmayın diye söylüyorum. Bu saç ekimi ile alakalı son videom olacak. Tekrardan haklarınızı helal edin. Allah hepinizden razı olsun. Çok bana yardımcı olan arkadaşlarım da oldu. Böyle değişik insanlar da tanıdım. Çok iyi insanlar da tanıdım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bu işe de girecekseniz eğer birisi istedi diye değil. Kendiniz istiyorsanız yapın. Kendinizi iyi hissetmek için yapın. Başkalarını iyi hissettirmek için yapmayın. Saç ektirme işi için söylüyorum. Gerçi başka şeyler de estetiktir. Siz kendinizi iyi hissettirmek için yapın. Ben aynaya baktığımda kendime yabancılaştığım için saç ektirdim. Birisi beni beğensin diye değil. Tekrardan herkese iyi günler diliyorum. İyi haftalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.